Etmek, bunu teknolojiyle buluşturmak da çok önemli. Tabii ki bu organizasyonun da kurumlarımızı görüyorsunuz, ciddi finansal kaynaklara ihtiyacı vardı ve e, hiç bizden esirgemediler. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Hem e, tarımda, tarım makinalarında teknolojik dönüşümü e, sağladıkları için, Türkiye'ye örnek oldukları için, hem de bu organizasyonda bizi bir araya getirmek için desteklerini esirgemediler. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Başak Traktör Genel Müdürü Sayın Duyşen Erdoğan'ı davet ediyorum alkışlarınızla. Buyursunlar efendim. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.
Değerli katılımcılar, Başak Traktör olarak Tarımda Yenilikçiler Buluşması'nın ana sponsorluğunu üstlenmekten büyük bir heyecan duyuyoruz. Özellikle organizasyonun Boğaziçi Üniversitesi'nde olması benim için ayrıca heyecan verici. Ee, öğrencilik döneminde e, bu salonda değişik e, seminerlere katıldım ve bugün burada e, bu binada yine aynı yerde böyle kıymetli bir etkinliğe katkı vermek bizleri ekstra memnun ediyor, mutlu ediyor. Zirveyi organize eden başta Agro T V ve Boğaziçi Üniversitesi'nin değerli öğretim üyeleri olmak üzere tüm paydaşlara teşekkür ediyoruz. Tarımda yenilikçilik neden önemli? Kısaca ifade etmek gerekirse geleneksel yöntemler hem verimsizliğe neden oluyor hem de havaya, toprağa ve su kaynaklarımıza zarar veriyor. Bu iklim değişikliğine, yani yağış rejiminde değişikliklere, sıcaklık artışlarına, dolayısıyla kuraklığa yol açıyor. Bu da tarımsal üretimi tehdit ediyor. Halbuki dünya nüfusu hızla artmaya devam ediyor. iki bin elli projeksiyonlarında dünya nüfusu yaklaşık on milyar kişiyi aşıyor ve bu nüfusun yaklaşık üçte ikisi şehirlerde yaşıyor. Bugün bile her dokuz kişiden birinin açlık çektiği dünyamızda yaklaşık dokuz yüz milyon kişi bu sıkıntıları yaşarken geleceğe yol almadan önce bir çözüm bulmak zorunda olduğumuz net bir şekilde ortada. Böyle ciddi bir problemimiz varken maalesef dünyadaki su kaynaklarımız yetersiz ve dağılımı da heterojen. Dünyanın yar-, yaklaşık yarısı yılda bir ay su kıtlığı yaşıyor. Bizim tam merkezinde bulunduğumuz dünya nüfusunun yüzde yetmişinin yaşadığı Avrasya bölgesinde suyun sadece yüzde kırk dördü bulunmakta. Afrika'yı da dahil edersek nüfusun yüzde seksen altısı yine su kaynaklarının yetersiz olduğu yüzde elli dörde sahip. Son iki buçuk yıldır dünyayı etkisi altına alan Covid salgını gıdanın önemini ve ona erişimin ne kadar stratejik olduğunu net bir şekilde ortaya koydu. Tarım ve gıda içinse su olmazsa olmazımız.
Bu sorunun üstesinden gelebilmenin temel yolu tarımda verimliliği artırmaktır. Verimliliği artırmak için tarımda teknolojiyi kullanmak, akıllı tarım faaliyetlerini yaygınlaştırmak gerekmektedir. Bunu bugün dünyada en başarılı uygulayan ülkelerden birisi Hollanda. Türkiye'nin on dokuzda biri, Amerika Birleşik Devletleri'nin iki yüzde biri alanda yaptığı tarımsal üretimle bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin hemen arkasında dünyanın ikinci büyük ihracatçısı konumunda. Peki nasıl? Sensörlerle toplanan verinin bilgisayar modelleri ve simülasyonlarla değerlendirilmesi, yapay zekayı kullanan robotların tarım uygulamalarında kullanılması. Gerçekten çok başarılı örnekler var. Mesela bir yüzer süt çiftliğinde robotla sağımdan gübre temizliğine, otomatik yem karıştırmaya, bantlarla yem kanallarına taşıma var. Suyu yağmur suyundan toplayan çatı elektriği yüzer güneş panelleriyle sağlıyor. Biz de Başak Traktör olarak güneş enerji sistemlerine, yenilenebilir enerjiye çok önem veriyoruz. Bugün fabrikamızda kullandığımız elektriğin yüzde on beşini güneş enerjisinden elde ediyoruz. Bunu asla yeterli bulmuyoruz ve iki bin yirmi üç sonuna kadar bunu yüzde yüze getirmek en önemli hedeflerimizden bir tanesi. Sonrasında da şebekeyi geri beslemek üzere daha fazla elektrik enerjisi üretmek için çalışmalarımız devam edecek. Bu ASKO Holding çatısı altındaki diğer fabrikalarımız, şirketlerimiz için de geçerli olan bir uygulama. Böylece hem çevreye duyarlı hem de verimli şirketler olma yolunda hızla ilerliyoruz. Elektrik problemini bu şekilde çözsek dahi su ve gübre ile ilgili verimlilik konusu ciddiyetini koruyor. Bu konuda mesela aquaponics en azından bazı sebzelerde iyi bir çözüm gibi görünüyor. Dünyadaki suyun yüzde yetmişinin tarımda kullanıldığını düşünürsek, burada sağlanacak yüzde doksanlara varan tasarrufla hem sebze hem de balık yetiştirmenin önemini takdir etmemek mümkün değil. Elbette gün içerisinde bu konularda değerli katılımcıların çok kıymetli katkıları olacağına eminiz. Başak Traktör olarak yüz sekiz yıllık köklü bir geçmişe sahibiz. Yüksek teknolojiyle kaliteli, verimli ve çevreye duyarlı traktörler üretiyoruz. Bu traktörleri teknoloji üreten ve kalite kriterleri en üst düzeyde bulunan Almanya, Japonya, İsviçre gibi ülkelerin yanı sıra Peru'dan Tayvan'a elliden fazla ülkeye ihraç ediyoruz. Yüksek teknolojili ve çiftçinin üzerinden iş yükünü azaltan, verimliliği artıran traktörlerimiz çiftçinin gücüne güç katıyor, tarımda ve hayvancılıkta verimliliğin artmasını bu yolla destekliyoruz. Hem çevreci hem de yüksek teknoloji ürünlerimizle, traktörlerimizle çiftçilerimizin her zaman yanındayız.
Dünyanın en büyük tasarım ödüllerinden olan If Design, Başak beş bin yüz yirmi modeline iki bin yirmi yılında verilmişti. Şimdi de Stage beş e, olan daha çevreci versiyonuyla Haziran ayında Milano'da, İtalya'da katıldığımız yarışmada finale kalma başarısını gösterdik. Bu yarışmada e, ülkemizi temsil eden tek yerli traktör markası Başak Traktör ve finale kalarak da ayrı bir başarı gösterdik. Umuyoruz ki Kasım ayında yine e, Bolonya'da e, gerçekleşecek finali de kazanacağız. Değerli katılımcılar, Başak Traktör olarak gün boyu burada devam edecek oturumların hepimiz için keyifli ve verimli olmasını temenni ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çocuklarımıza daha yaşanabilir bir dünya bırakmak dileğiyle sizleri saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.